Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok uzun zamandır yapmak istediğim gene bir konsept olan sistem önerilerine geleceğim. Hazır yani kasa sistemlerinden ziyade laptop, gaming laptoplar, orta, e, alt, yani bu yayınımda bütün segmentasyon laptoplarına değineceğim. Önce gaminglerden sonra e, şu anda uzaktan eğitim için yani laptop arayan değerli üniversite kardeşlerimizden arkadaşlarımıza naçizane tavsiyeler bulunacaktık. bir dolar on sekiz nokta seksen yani düz on dokuz lira desek yeridir. Önce sizlere e, sistem gereksinimlerinden yani gaming laptoplardan başlamak istiyorum. Arkadaşlar, bu Lenovo'nun IdeaPad Gaming üç on beş nokta altı inç Full H D Intel Core i beş on bir bin üç yüz yirmi H işlemcisi. Yani on bir bin dört yüz H işlemcisi var. Yani çok da yeni bir işlemci sayılmaz, eski bir işlemci. sekiz gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt M iki S S D, G T X bin altı yüz elli. Arkadaşlar, G T X bin altı yüz elli artık yurdum işlemci ekran kartı olduğu için ben e, bu aralıklarda bütçesi olan arkadaşlar için, yani benim için D L S S ya da R T, işte R T X teknolojisi, yapay zeka çok önemli olmayan diyenler için gayet de ideal bir şey marka. Lenovo'nun zaten teknik servis konusunda da müşterileri hani belli bir noktadan sonra e, pişman ve üzüntü içerisinde bırakmadığını görüyoruz. Arkadaşlar, klavye yapısı gerçekten çok güzel. Menteşe yapıları da fena sayılmaz. Ben bu menteşeler de zamanla kırılabiliyor. Hani böyle bir Acer'daki gibi ya da bir H P'deki gibi çok kaliteli bir menteşe yapısı yok. Orta halli bir menteşe yapısı var. Buradaki touchpad arayüzü zaten yüz kırk dört hertz olması lazım. Bakın, soğutma kesimi gayet güzel. Sade bakır kesim bir soğutması var. yüz seksen derece yatabilen pil boyutları da yani pille aşağı yukarı üç dört saat falan sürüyor. Zaten e, Turbo Boost'larda üç nokta iki gigahertz işlemcisi var. sekiz gigabayt D D R dört ile geliyordur. Siz buna bir sekiz daha takın arkadaşlar. S S D hani şu anlık için idare eder. Hani ama bir terabaytı da zaten Lenovo biliyorsunuz arka ka-, kasayı yani laptopun kasasını açmaya da müsaade ediyorlar. Termal macun olayını tam bilmiyorum. Yalan söylemiş olmayayım, yanıltmayayım yani. Müsaade ediyorlar mı etmiyorlar mı onu da teknik servisi arayarak öğrenebilirsiniz. Sıradaki, e, bahsedeceğim konudan ikinci laptop Asus'un TUF Gaming. Arkadaşlar, bu laptop çok ısınan bir laptop. Bununla kronik sorunlar duydum yani. Wi-Fi kartından tutun. Yani olabilen sorunlar. Core i beş on bir bin dört yüz H işlemcisi geçen senenin işlemcisi. Eski bir işlemci. on beş nokta altı inç sekiz yani ekranı var. Askeri bir tasarım var bunun yani. Askeri böyle agresif bir tasarım var gördüğünüz gibi. Hani kasa yapısı güzel ama içindeki hani kronik sorun olmaması önemli. R T X üç bin elli var. Bu fiyata verilir mi deseniz ben bunu şahsen hani, e, tavsiye etmem. Yani beş yüz on iki gigabayt S S D'si var ama alıp da kullananlar varsa, memnun olanlar varsa dediğim gibi bir sekiz daha ekleyip hani bir terabaytta R T X üç bin elli var. Hani ben çok önermem.
Esas önerebileceğim asıl dananın kuyruğu koptuğu yer Asus e, R O G, R O G Strix G on beş. Bunu şiddetle öneririm arkadaşlar. R T X üç bin elli Ti zaten U işlemcileri genelde iş, iş tarzı olduğu için U işlemciler biraz daha pil konusunda, batarya konusunda daha iyi e, saat vaat edebiliyor. Tabii bu kullanıcının, sizlerin yani nasıl, hangi senaryoda kullanacağı da önemli. Ryzen yedi dört bin sekiz yüz H işlemcisi var. on altı gigabayt ve beş yüz on iki gigabayt da S S D'si var. Bunun kasa ve menteşe yapısı gayet güzel arkadaşlar. Sağlam bir tasarımı var. Görünümü güçlendiren, bunun ekranı da herhalde yüz kırk dört hertz'dir. Yine buradan bakalım. R T X üç bin elli Ti var. Zaten dediğim gibi I P S ve burada bahsetmişler mi ekranla ilgili iki nokta dokuzdan ee, yazmamışlar herhalde. yüz kırk dört hertz olması lazım herhalde. Yani şuradan baktığımız zaman yazıyorlar mı? iki yüz voltluk bir adaptörle besleniyormuş. Wi-Fi altı zaten. yüz kırk dört hertz, evet. iki yüz elli parlama ve adaptif I P S level. Yani başlangıç seviyesi demişler. Asus'un teknik servisi de hani Acer gibi pek iyi değil arkadaşlar. Ama yani illaki bir sorunlarda yardımcı olmaya çalışırlar. Sonuçta da bir yerden sonra da müşterinin de yanında oluyor yani diye-, diyebileceğim olaylardan bir tanesi bu. Bir diğer arkadaşımız da inceleme konusuna gelirsek kırk beş bin lira ya da elli bin lira bütçesi olan, yani biraz uber züber yapalım. M S I'nin Corsair beğendiğim modellerden. R T X üç bin yetmiş sekiz gigabayt bir terabayt S S D, zaten i yedi on iki bin yedi yüz H işlemcisi var ki olması gerektiği gibi. Zaten M S I biliyorsunuz arkadaşlar. M S I yani bilgisayarında bir dünya markası. Zaten Nitro'ya çok benziyor. Bunun kasa ve menteşe yapısını görüyorsunuz. Metal alüminyum bir kasası var. yüz seksen derece bakın zaten menteşe yapısı dediğim gibi. Bu tarz menteşeler genelde pek üzmez kullanıcıları belli bir süre kadar. Özellikle tasarımı güçlendirecek W A S D oyuncu hani gamerlar için agresif olarak klavyenin altından geçişler de yapılmış sarı logolarla. üç buçuk gigahertz başlangıç ve dört nokta altı olması lazım. Bunun da yüz altmış beş hertz ya da yüz kırk dört hertz'dir herhalde. Bakalım şuradan bir. Tam yazmıyor ama arkadaşlar. Büyük ihtimalle yüz altmış beş ya da yüz kırk dört hertz, e, şeyi vardır. Ekran yenileme hertzi vardır. Biraz daha Acer Nitro beşe değinelim arkadaşlar. Bunlar da benim beğendiğim modeller. Yalnız bunlarda da biraz şey gibi oluyor. Manavdan karpuz alma gibi oluyor. Yani ya sağlam çıkıyor ya şey. Başlangıç seviyesi için hani bu aralık, bu aralıklarda, e, bütçesi olan arkadaşlar için, bu arada ses için kusura bakmayın, herhalde bir tadilat yapıyorlar. A N beş yüz on beş kırk beş, Ryzen beş beş bin altı yüz H, sekiz gigabayt. Arkadaşlar, e, şöyle bir şey var dostlarım. Acer'da arka kapağı açınca artık garanti kapsamından şey olmuyor, sıkıntı olmuyor yani açıp. Ama fan temizliği, termal macun yapmayın, garanti kapsamı dışında kalır. Alt birimlere, alt donanımlara zarar vermediğiniz sürece bir sıkıntı olmaz. Zaten Nitro beşin menteşe ve kasa yapısı gayet sağlamdır arkadaşlar. Uzun yıllar götürebilecek şeyi vardır. Ee, beş bin altı yüz H işlemcisi güzel. Bir RAM sekiz gigabayt eklenebilir. bir terabayt da sonra eklenebilir. yüz kırk dört hertz. on dört bin lira bir fiyatı var. Clevo'lara değmiyorum. Benim diğer önereceğim arkadaş Victus modeli. Victus'lar da adından zaten oldukça söz ettirmeye başladı. Tabi bunların ben farazi olarak fiyatlarını belirliyorum arkadaşlar. Diğer sitelerden de bu belirlediğiniz modellere, yani benim anlattığım modellere bakıp incelemelerini yapabilirsiniz. Aşağıdan bana yorum olarak da yapabilirsiniz. Bakın i yedi on iki bin yedi yüz H işlemcisi D D R beş arkadaşlar. bir terabayt M iki S S D. R T X üç bin elli Ti var. on beş nokta altı inç. Tabi Windows'ta içinde olduğu zaman yirmi üç bin lira gibi bir şey var. Ee, bunun da yüz kırk dört ya altmış ya da yüz kırk dört hertz olması lazım. Şöyle bir bakalım. Nedir ne değildir. yüz kırk dört hertz dediğim gibi. Yani kronik sorun olmayan bir laptop diyelim. Daha düşük, biraz daha öğrenci arkadaşlarımızın beş altı bin lira bütçesi olan için Acer E X iki yüz on beş elli iki Core i, Core i üç on bin beş G bir işlemcisi var. dört gigabayt RAM var ki dar boğaz yapar, bir dört eklenim. S S D'si zaten hani ders dinleyip işte Valorant'tır, ufak tefek oyunlar oynamak isteyen arkadaşlar için bu laptopta fena sayılmaz. En azından tümleşik ama götürür yani. Hani altı bin lira bir fiyatı var. Ee, Aspire üçün kronik menteşe sorunu var. Onları etmeyeceğim ama birazcık daha yukarı çıkalım diyorsanız da Lenovo IdeaPad'ler var arkadaşlar. Lenovo'nun da e, i üç on bir bin yüz on beş G dört dört gigabayt RAM. Bunlara sonra upgrade yapılabilir arkadaşlar. Bu laptoplar da gündelik iş, ders dinleme, uzaktan eğitim için fena bir laptop değil. Hatır sayılır bir laptoptur. Sonra bizim meşhur Acer Aspire yedi A yedi yüz on beş hala fiyat zaten on dört bin standart Teknoria Elektromanya'ymış. Ryzen beş beş bin beş yüz U arkadaşlar, bu U bir işlemci, bitişik bir işlemci. Hani bataryasından tutun şeyi iyi. Sonradan ben RAM ile S S D alım yakın zamanda eklettireceğim. Dediğim gibi bir sekiz bir terabayt S S D bin altı yüz elli günümüzün artık yurdum ekran kartı oldu. Kullanılabilir arkadaşlar. Kasa yapısı, menteşe ibaresi, e, vidalama olsun gayet güzel. Yani onun üzerinde bazı eksiklikleri var yazılımsal sorunlar ama onlar da kapatılabiliyor. E, Monster'a, Monster'a değinmemi diyorsanız da yok arkadaşlar, şey yapmayın. Huma serileri var ama onlar da siz şey yaparsınız. Acer'ın Nitro beş A N beş yüz on beş kırk beş modeli var arkadaşlar. R T X bunun yazılmamış ekran kartı. on altı gigabayt RAM, yani, yani kaç? beş bin sekiz yüz H işlemcisi var. Şuradan bakalım, R T X üç bin elli, üç bin elli mi var? Evet, R T X üç bin elli var. Gayet bin dokuz yüz yirmi. Yani arkadaşlar Acer'ın bu modelleri de iyi. Hani yeni üstüne koyulmuş. Yani metal kasası. Gördüğünüz gibi çok böyle diriyatlı bir yapısı var. Gü-, olabileceği en iyi şekli almış zaten. Nitro beşlerde de bir sıkıntı yok. Başka şimdi de hani bu tarz şeyleri yaptık. Birazcık da e, orta yollu laptoplara bakalım. Yani Şöyle iş laptopları diye yazalım. Birazcık daha uygun laptoplar. Hani gündelik iş. Lenovo'nun IdeaPad L üç yetmiş beş on beş. Yani arkadaşlar bunda işte e, neydi bu? SolidWorks, AutoCAD gibi şeyler yapılabilir. Ama RAM eklenmesi koşullu S S D daha upgrade yapılabilir. Hani fiyat da gayet uygun, güzel seviyede. Sonra şöyle bir Acer'a baktık. Asus'ların X dört yüz on beş modeli de birkaç kişiye tavsiye ettim, memnunlar. Yani bunlar öğrenci arkadaşlarımız için arkadaşlar, gündelik kullanımlarda sizleri üzmeyecek. İşte onboard ekran kartı var. Yani bunlarda film, işte ödev, ödev vesaire her şey yapılabilir. Ama oyun oynamak istiyorum diyorsanız bu laptoplarla oyun oynanmaz arkadaşlar. Yani bunlar biraz daha başlangıç seviyesi olduğu için iş laptopu diye düşünelim. Onun dışında da ince hesapta da Asus'un yine bir diğer modeli var. Az önce gösterdiğimiz modellerden. Ee, şöyle biraz daha. Ya benim bunlar kendi listemde oluşturduğum laptoplar. Şu anda Lenovo'nun, H P'nin de şuradan iş laptopları bunlar. H P'de dediğimiz zaman şu da olabilir. I P S i üç on iki bin beş yüz iki yüz elli altı. Bunlarla gayet hani gündelik olarak arkadaşlar işte iş, oyun da oynanır bu laptopla. Başlangıç seviyesi olduğu için bin seksen artı üç nokta dört gigahertz şey var. altmış hertz'dir muhakkak. Kömür grisi diye yazmışlar. Hani olması gerektiği gibi bir laptop. Kasa yapısından diriyatına kadar hepsi güzel. Şöyle biraz daha biraz daha şey yapalım. H P ucuz laptoplar diyelim şöyle uygun. Şöyle gelelim. Ha, H P'nin birkaç modeli vardı. Aklımda olan bunlar var. Bunları hep öneriyorum ama H P'nin Intel Celeron dört gigabayt. Bu da arkadaşlar dediğim gibi akşam geleyim dizi izleyeyim, film izleyeyim, Netflix'te oyun oynayayım, ödev yapayım, üniversite, uzaktan eğitim, E B A gibi şeylerde gayet yeterli bir laptoplardır. Fiyatta gördüğünüz gibi buna S S D ve RAM eklemesi sonra yapılırsa daha iyi olur. Diyebileceğim şeyler bu. Bunları öneriyorum ben. Gaming'lerden iş laptoplarına kadar başlangıç. Niye laptop diyorum arkadaşlar? Hani malum e, ülkemizde depremler olabiliyor. Yani biliyorsunuz doğal ve ta- şeyler olduğu için hani sürekli yer değiştiren arkadaşlarımız olur. Hani gitmek isteyen olur. Masaüstü bilgisayar biliyorsunuz. Genelde sabit bir yerde durup iş ya da şirketler için. Yani gaming alanlar var arkadaşlar. O yüzden diyecektim. Ee, bunun dışında laptopları tavsiyemizi verdik. Ee, taşınabilir sistemler konusu bugün böyleydi. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Aşağıdan yine sorabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, hayırlı hafta sonları diliyorum.